Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Bodrum'da bir otele geldik. Dört yıldızlı ne yazık ki. Ama böyle bir sürü yer var. Şu arkada da yerler var. Orayı birazdan göstereceğim. Şöyle. Şu şekil. Görüyorsunuz. Şimdi gidiyoruz o kısma doğru. Burada da böyle bir yer var. Görüyorsunuz. Şu şekilde bir yer var burada. Burada da böyle bir yer var. Görüyorsunuz ki. Şu şekillerde. Arkadaki şarkıdan bir şey anlamadım. Çocuk kulübü var ondan ya. Şöyle bir yer. Asıl kopulan yer.
Hey gel.
Dur. Asıl koptuğumuz yer. Ve size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi kokteyl gibi bir şey alacağım işte. Ve içeceğim. Bedava. Kola da alabilirim. Neyse. Evet, görüyorsunuz. Buradan içtim. Ee, kola içtim. Ama hiç para ödemek zorunda değilim. Çünkü on beş bin lira verdim gelirken. Böyle bir alanımız var. Ama burayı ben kullanmıyorum. Çok küçük bir kutu. Voleybol oynamayı biliyor musun? Yani böyle bir havuzumuz var işte. Şu şekilde. Böyle heykel falan var şöyle. Burada da işte kopuyoruz burada bro. Gördüğünüz gibi buradan da böyle geçiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Ee, size bir yer göstereceğim birazdan ama şurada bir geçiyorum. Şurada restoranımız var görüyorsunuz. Şöyle atımız var. Oh yeah. Evet, videomuz bu şekildeydi. Eğer bu videoya yüz like gelirse e, odaların olduğu yerlerde göstereceğim ve kendi e, otel odamı da göstereceğim.